Heellooooo! Şimdi size bir de yeni ay videosu çekeceğim. Demin arkada da tartıştık, bir tane video çektim. Bu ikinci video. Bana diyorlar ki yavaş konuş. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Hızlı konuşan insanlara aynen onlara anlattığımı anlatıyorum. İleri zekalı demişlerdi. Bir tanesi de hızlı konuşmak zeka göstergesi değildir deyip aşağıda böyle makaleler falan yayınlanmıştı. Ben de çok eğlenmiştim. Teşekkür ederim. Ben kameradan biraz korkuyorum arkadaşlar. Kamera karşısına geçtiğim zaman böyle bildiğim her şey dökülmeye çalıştığım için hızlı konuşuyorum. Kusura bakmayın. Ben bu videoda ne anlatacağım? Bak o bile gitti. Şimdi 6 Ekim tarihinde 14.05'te bir yeni ay gerçekleşecek Terazi burcunda, bunu anlatacağım. Bunun Türkiye'ye etkisini anlatacağım. Bunun burçlara etkisini anlatacağım falan filan. Neyse cimri. Şimdi bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay gerçekleştiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Ay ile güneşi biz böyle dünyadan baktığımızda yan yana böyle dip dibe gibi yapışmış gibi görürüz. Aynı dakika aynı derecede görürüz haritalarımızda. Ve bu da bizim 15 günlük süreçte yeni bir şeyler başlatacağımızı anlatır. Şimdi Terazi burcunda olacağı için bu yeni ay terazi konuları çok fazlasıyla gündemimizde olacak. Terazi nedir? Terazi eşittir diplomasidir, stratejidir, ilişkilerdir, dengedir, işte ne bileyim hatta böyle biraz düşmanlıktır, açık düşmanlardır, davalardır. Bunlar astrolojide terazi burcuyla temsil edilir. Şimdi demek ki bununla ilgili bir gündem olacak 15 günlük süreçte bizim hayatımızda. Tabii ki bu sizin haritanızda hangi alana denk geliyorsa terazi, yani bazen düşmanlık olacak, bazen ilişki olacak, bazen terazinin temsil ettiği hastalıklar olan böyle hava atmayı falan da sever teraziler, süslü şirinlerim benim. İşte terazinin temsil ettiği hastalıklar olan böbrek falan da olabilir. Neyse, 15 günlük bir etkisi var bunun ve yanında Mars var arkadaşlar. Mars terazi burcunda zarardadır denir. Çünkü Mars Koç burcunu yönetir ve dolayısıyla yönettiği burcun karşısında zararda denir. Ben çok zararda cümlesine falan da katılmam. Çünkü Mars kendi potansiyelini terazi gibi gerçekleştirecek demek. Ne demek Mars? Mars da bizim en temelinde nasıl mücadele ettiğimizi, enerjimizi nasıl harcadığımızı, nereye yönlendirdiğimizi, neler için savaştığımızı gösterir. Şimdi terazideki Mars aslında ilişkilerimiz için savaşacağımızı ve mücadele edeceğimizi gösteriyor. Ve diplomasi kurmak için, strateji geliştirmek için ben hep şey derim. İşte terazi savaşı masada konuşur ama koç gider sahada kazanır derim. İşte biraz aslında masa başı stratejileri geliştireceğimiz bir 15 günlük sürecin içindeyiz gibi gözüküyor. Malumunuz Merkür Retro'da olduğu için daha çok böyle geçmişle ilgili konular, bir şeylerin üzerlerinden geçmek. Evet, Merkür Retrosu Terazi burcunda herkes eski ilişkiler geri dönecek diyor ama eski davalık olduğunuz insanlar da gündeme gelebilir. Ya da eskiden size açık düşmanlık yapmış olan insanlar da gündemimize gelebilir ve biz enerjimizi buraya harcamak zorunda kalabiliriz. Şimdi Yeni ay haritasına baktığım zaman tam karşısında Kayron, Kiron, Şiron. Bu üçü de söyleniyor buna ama ben Kayronculardanım. Kayron var. Kayron Koç burcunda. Kayron bir şeyleri kesip atmakla ilgilidir. İşte astrolojinin bilgisidir. Yaralı şifacıdır. İşte ne bileyim, işte başkalarına yaralarını sağaltırken kendi şifasını bulmakla falan alakalıdır. Ihlamurla temsil edilir. Kayron'unuzla ilgili bir sıkıntı varsa ıhlamur içmeyi unutmayın. İşte bunun tam karşısında Koç burcunda olacağı için şimdi Koç da liderlik etmek, bir şeyleri başlatmak, işte mücadele etmek. Demek ki biz bu süreçte bir şeylerle ilgili mücadele ederken yara alma potansiyelimiz var ama bizim desteklendiğimiz yer daha çok diplomasi geliştirmek, işte karşı tarafı da birazcık anlamaya çalışmak. Çünkü terazi uyum ister, ahenk ister, işte aman tatlım karşımdaki kırılmasın deyip onun birazcık dediğine okeylemek ister. Dolayısıyla şimdi burada biraz kafamızın dikine gidersek yara alabileceğimizi gösteren bir yeni ayla beraberiz. Yeni ayın Satürn'den de bir destekleyici açısı var. Satürn de Kova burcunda retro. Kova'da grupları, işte kalabalıkları, işte takımları, ekipleri, işbirliği yapmayı temsil ediyor. Demek ki biz bu süreçte yapmamız gereken şey birazcık daha diplomasi geliştirirken gruplardan, ekiplerden destek almak olacak gibi gözüküyor. Tek bir sıkıntım var bu süreçte. Uranüs'ten bir 150 derecelik açımız var. Şimdi Uranüs ilkleri temsil ediyor. Ve Uranüs Boğa burcunda olduğu için para piyasalarıyla ilgili yenilikler, ilkler, beklenmedik gelişmeler, hani böyle şok edici gelişmeler söz konusu olabilir. Ve ben buna baktığımda terazi diplomasi, hani böyle devletlerin birbirleriyle olan ilişkisi ve ekonomiyle ilgili konularda 150 derecelik açı olmayacak olan şeyleri oldurmaya çalışmak demek. Yani belki hiç olmaz dediğimiz ülkelerle diplomatik, ekonomik bazda anlaşmalar söz konusu olabilir. Ya da işte mesela bu Bitcoin borsaları morsaları var bunların biliyorsunuz. Bunlar belki bazı devletler tanıyacak. Belki bazı devletler vergi çıkaracak. Hani birazcık bu konular gündemimizde olacak gibi gözüküyor. Şimdi haritada, ay bak bunu söylemeyi unuttum. Hiç ateş elementi yok. Ateş elementi olmadığında, yani gökyüzünde bir şey yoksa yeryüzünde vardır. Şimdi ateş elementi varsa demek ki biz birazcık bu süreçte, yani yeryüzünde ateş var, gökyüzünde yok. Demek ki biz bu süreçte birazcık daha hızlı hareket edeceğiz, heyecanlanacağız, mücadele edeceğiz bir şeylerle ilgili. Aslında ateş duyguları temsil eder. Yani biraz böyle celalli celalli olacağımız da bir sürece işaret ediyor. Şimdi Algorab sabit yıldızıyla kavuşan bu yeni ay, Algorab sabit yıldızı fırtınalar, suda boğulma, sis, terör, aşırı yağışlar, işte ne bileyim salgın hastalıkları falan temsil ediyor. Belki de bu süreçte <laughs> Yani ben böyle kapanacağız falan kafasına girmeyi istemiyorum. Çok da olacağını düşünmüyorum ama hani bu salgın hastalıklarla ilgili yeni bir şeyler, belki yeni bir, belki başka bir aşı çıkacak. Bununla ilgili müttefikler, işte anlaşmalar falan yapılacak ya da başka ilaçlar çıkacak. Bu konu biraz böbreklerle de ilgili olabilir. Belki böbreklerle ilgili bir sıkıntı vardır. Bunlar gündeme gelecek falan filan, işte böyle şeyler, ben tıpçı değilim, çok bilmiyorum. Bir de bu sabit yıldız bahaneler, yani olgunlaşmamış konuların bahaneler kullanarak ortaya çıkarma, işte ne bileyim ne yazmışım ben buraya. Ya aslında burada anlatmaya çalıştığı şey bize hani böyle 3'e 5'e 3 liranın 5 liranın hesabını yapıp böyle aslında 10 lira kazanma şansın varken elindeki 3 liradan 5 liradan da olursun, böyle biraz hilelik, kurnazlık falan. Anladınız siz ne demek <laughs> olduğunu, linç yememek için bazı kelimeleri otosansür uyguluyorum, kusura bakmayın. Gibi konular gündeme gelebilir yani. Burada birazcık hani bu hikaye şu, bir şey yapmamışsınızdır. Ve yapmadığınızla ilgili yakalanmışsınızdır. Yani bunu böyle ülke, yönetici, dünya bazında da düşünebilirsiniz. Bir şeyler yapılmamıştır, olmamıştır, yapmışsınız gibi davranmışsınızdır. İşte bunlar patlar arkadaşlar elinizde. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burada atladığım bir şey var mı? Yok, geç. Türkiye haritasının üzerinde ne olacak? Türkiye haritasının üzerinde 4. evinde gerçekleşecek. 4. ev muhalefet, vatan topraklarını temsil eder. Bir de böyle işte taşınamaz mallar, mülkler, inşaat sektörü falan filan bunları temsil eder. Ve Türkiye haritasının da Kiron'un karşısında. Demek ki hani bu süreçte yine aşılarla ilgili konular gündemimize gelecek gibi gözüküyor. Şimdi Türkiye haritasında bir de Plüton'la kare yapıyor. Plüto yıkıp yeniden işte ya Plüto öyle bir gezegen ki. <laughs> Plüto sizin değiştirmeniz gereken, artık değiştirmeye cesaret edemediğiniz ama değiştirmek zorunda olduğunuz konuları böyle sizin kontrolünüzde olmadan hayatınızda değişmesiyle bağlantılı, hatta bazen manipüle eden bir gezegendir. Ölümle çok karıştırılıyor arkadaşlar. Plüton'un ölümle bir alakası yok. O yeraltı tanrısıdır. Ölüleri karşılar. Yani Plüto öldürmez, süründürür. Ve dolayısıyla bu ülkede belki mafyatik konular, işte belki bizi tekrardan küllerimizden doğuracak konuların açığa çıkması ya da belki bu artık bizim düşmanımız ya, bizim bununla işimiz olmaz denilen insanlarla masaya oturmak ya da dost bildiklerimizin düşman çıkması gibi konularla yüzleşeceğiz gibi gözüküyor. Şimdi Türkiye haritasındaki Uranüs'e de, yani şimdi şu an böyle hem Türkiye haritasındaki Uranüs'e 150'lik var hem de transit Uranüs buraya açı yapıyor. Yani yenilikler, beklenmedik gelişmeler, olmaz denilen şeylerin olması, özellikle mecliste, devleti yönetenler, üst yönetimle ilgili konularda, Türkiye'nin dışa verdiği imajda, nasıl bir ülke olarak biliniyoruz, belki hiç beklemediğimiz başarılar da olabilir gibi gözüküyor. Ama bu Uranüs'ü hep şey derim yani, Uranüs en zor anlatılan gezegendir. Çünkü anlamı öngörülemeyen demek. Dolayısıyla öngörülemeyen bir şey için öngöremiyorum.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi Türkiye'nin progres haritası var. Biz ilerletilmiş haritadayız. Çok tekniğe girmek istemiyorum ama bu progres haritasında bir dönem kapanıyor ve bu Şubat'ta kapanıyor. Ve şu an bu dönemin kapandığına Türkiye'nin haritasında progresi şu an 14 derecede, yeni ay 13 derecede gerçekleşiyor ve bu artık buraya bir üçgen atıyor. Yani Türkiye haritasında bir dönem kapanıyor ve bu dönemin kapandığıyla ilgili önemli anlaşmalar, görüşmeler, müttefikler çok fazla gündeme gelecek ve bu süreçte ülkeyi yöneten büyük insanlar da biraz sıkıntıya girecek gibi gözüküyor. Çok da fazla konuşamıyorum. Bence siz beni anladınız. Efendim burçlara etkisinden bahsedeyim. Hemen konuyu değiştirme hızım <laughs> müthiş. Şimdi Koç burçlarının 7. evlerinde gerçekleşecek. 7. ev ne demek? İşte evlilik, uzun ilişkiler, açık düşmanlar, işte ne bileyim ortaklıklar. Demek ki yeni bir ortaklık başlatabilirsiniz. İlişkinizi daha ciddi bir boyuta geçirebilirsiniz. Fakat bu süreçte size tavsiyem şu olacak. Hani ben bilirim, ben yaparım, ben ederim. Bak bak bak. Yani Kiron sizin birinci evinizde, Kayron sizin birinci evinizde gezdiği için <coughs> ay özür dilerim. Bu süreçte çok ben demekten ziyade biz demek size kazandırır gibi gözüküyor. Boğaların 6. evlerinde bu size iş, sorumluluk, yeni bir çalışma ortamı, yeni bir ofis, yeni bir ekip arkadaşları konusunda destek atabilir. Sağlıkla ilgili problemleriniz varsa bunlarla ilgili birazcık uğraşmak zorunda kalırsınız ama yeni aylar iyi enerjilerdir. Bunları değerlendirmeyi unutmayın. İkizler burçlarının yükselen konuşuyorum arkadaşlar ben. İkizler burçlarının 5. evlerinde gerçekleşiyor. Aşk, <laughs> çocuk, riskli yatırımlar, her türlü borsa, spekülatif yatırımlarla ilgili konularda çok desteklendiğiniz 15 günlük bir sürece giriyorsunuz. Bunu değerlendirmek istiyorsanız, mesela aşık olmak istiyorsanız gidin aşık olun. Merkür Retro, gidin eskilerinize aşık olun. Bu da çok şeydir yani, Merkür Retro'da gelen Merkür Retro'sunda gider, evet gider belki ama en nihayetinde o kişi sizin hayatınıza giriyorsa sizin geçmişte onunla bir bağlantınız vardır. Belki siz Merkür Retro'sunuz, belki o Merkür Retro'lu, belki o Merkür Retro'su sizi bağlamak için tekrar geri geldi. Çok da böyle haritanızı bilmeden spesifik yorumlara moralinizi bozmayın. Yükselen yengeçler sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. 4. ev, ev, aile, hane, hav hav, köpekler değil. <laughs> Yengeçler ama sahilden gelen bir köpek sesi var. Neyse. Aileyle ilgili konular gündeminizde olacak. Yeni bir ev taşımak, yeni bir ev bulmak, işte belki geçmişte bir ev beğendiniz, taşınamadınız, aklınız kaldı, olmadı. Bunlarla ilgili destekleyecek. Ben sizin yerinizde olsam aile büyüklerinizle ilgili sıkıntılarınız varsa çözemediğiniz bu süreci onlarla konuşarak değerlendirmenizi tavsiye ederim. Aslan burçlarının 3. evlerinde gerçekleşiyor. 3. ev kardeşler, kuzenler, yakın çevre, eğitim konularını temsil eder. İşte yeni bir sosyal medya açabilirsiniz. Köpek çok havlıyor. <laughs> Umarım sesi gelmiyordur.
Daha böyle iletişimle ilgili konularda yeni bir başlangıç enerjisine sahip olacaksınız. Ama siz yine de maillerinize dikkat edin derim. Başak Burçları'nın ikinci evlerinde gerçekleşiyor. Yeni bir gelir kapısı elde etmek. Belki bu süreçte normalde dolunaydan sonra diyeti tavsiye ederiz. Fakat beslenme şeklinizi değiştirme konuları da gündeminize gelebilir. İşte ben artık şöyle besleniyorum, böyle besleniyorum. Sağlığım için böyle besleniyorum. Zaten Başak genelde sağlıklı yaşamaya çalışıyor. Dolayısıyla beslenme tarzınızı değiştirebilirsiniz. Terazi burçlarının birinci evlerinde gerçekleşiyor. Şimdi birinci ev yükselen dediğimiz bizi motive eden ve bizim hayatımızın her alanıyla ilgili konuları temsil eder. Çünkü yükselen burcu aslında haritanızın %70'idir. Dolayısıyla en çok etkilenecek burçlar teraziler olacak ve kendileriyle ilgili, kendi motive oldukları konularla ilgili bir karar alma durumları söz konusu olabilir. Akrep burçlarının 12. ev. 12. ev en bilemediğimiz alanlar, göremediğimiz, fark edemediğimiz ve farkında olmadan da şifalandığımız alanları anlatır. Özellikle belki gizli düşmanlar ortaya çıkabilir. Hani aa bu benim dostummuş ama gizli düşmanımmış. Hani bunları fark edemediğiniz alanlar ortaya çıkabilir. Ama şifalanacağınızda bir yeni ay olacak gibi gözüküyor. Yayların 11. evleri, arkadaş, sosyal çevre. Zaten bayılıyorsunuz siz gezip tozmaya. Böyle gezin tozun, maskelerinizi takın. Ondan sonra yeni ortamlar, işte belki kariyerden kazandığınız parayla ilgili bir artış durumları. Birazcık böyle büyük şans sizinle olacak gibi gözüküyor. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar inanmazsınız yine kariyer evlerinde oluyor. Zaten her ne oluyorsa bizim kariyer evimizde oluyor. Bunların da işte kariyerlerinde yeni bir... Aha bak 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 ben girmişim etkisine bak. Tekrar geri döndüm bak. <laughs> Gördün mü? YouTube'a geri döndüm. Kariyerleriyle ilgili yeni bir başlangıç enerjisine sahip olabilirler. Toplumsal statüleri, yani burada anne, baba, toplum sizi her nasıl tanıyorsa bununla ilgili bir yeni başlangıç enerjisine sahip olacaksınız. Kovalar, eğitim, yurt dışı, yurt dışı bağlantılı işler, uzak akrabalar, uzak yerlere seyahatler, işte uluslararası her türlü işle ilgili. Evliyseniz eşin kardeşleriyle ilgili, belki eşinizin kardeşi evlenme kararı falan olacak. Bunlar gündeminizde olacak. Balıklarımın yine 8. <laughs> evlerinde gerçekleşecek. 8. ev aslında kendi kazandığı değil de başkaları vasıtasıyla kazandığı paraları temsil eder. İşte krediler, borçlar, vergiler varsa bu konularda herhangi bir yeni bir mesela kredi çekmek istiyorsanız çekebilirsiniz. Sigorta işlemleri başlayabilir. Burası yeni bir başlangıç enerjisi. Borcunuzu kapatmayı ben de isterdim fakat borçlara dikkat edin. Aynı zamanda herhangi bir şifa çalışması, operasyon, ameliyat işinde oldukça destekler. Bir süreçten geçiyorsunuz. Bakayım vallahi unuttuğum şey yoktur inşallah. Şey söylemeyi unuttum ya. En önemlisini söylemeyi unuttum. Efendim baştan başlıyorum. Yeni ay Terazi Burcu'nun 13 derecesinde <laughs> gerçekleşiyor. 13 derecesinde herhangi bir gezegeniniz varsa siz daha fazla etkisi altında kalırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın değil mi? Demeyeceğim ya. Hadi bay bay.